Türk İslam davasının şerefli evlatları. Kurtuluş Savaşı'ndan önce konuşma yapması için
Abi lütfen.
Doktor Muhammed bin İkbal adında Pakistan asıllı bir Müslüman davet ediliyor İstanbul'da. Konuşmasına şöyle başlıyor. Salatü selam olsun, Allah'ın Resulü buyuruyor, diyor ki, İslam alimlerinin yanına giderken en değerli hediyelerinizi getirin. Sonra cebinden bir şişe çıkarıyor. Kırmızı renkli bir şişe. Diyor ki, Hak dünyaya gittiğim zaman Peygamber Efendimizin huzuruna çıktığımda sana bu şehit kanını getirdim. Bu hediyemi kabul eder misin ya Resulallah diyeceğim diyor. Kardeşlerim, sabah yedide sıkı yönetim olacak diye bir açıklama yapıyorlar. Bir çılgınlık yapıp cesaret gösterip insanlara şiddet uygulayabilirler. Size şerefim ve namusum üzerine söz veriyorum. Ben ve arkadaşlarım ölmeden burada hiç kimseye hiçbir kişi dokunamayacak. Allah razı olsun.
Sana Allah korusun. Senin Allah başımızdan eksik etmesin reis.
Kardeşlerim, eğer ki millete silah doğrultuyorlarsa vatandaşın meşru müdafaa hakkı doğmuştur. Askerler bizim kardeşlerimizdir. Ancak onların başında bu isyana kalkışanların hepsini vurun. Meşru müdafaa hakkı doğduğu zaman hepsini vurun. Size soran olursa da bunu neden yaptınız eğer derlerse, bu ayaklanma başarıya ulaşırsa Allah korusun. Size sorarlarsa bunu niye yaptınız? Sedat Peker söyledi, ondan yaptık deyin.